Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sanat etkinliği yapacağız. Gerekli malzemeleri sayıyorum. Bir adet A dört kağıdı boş. Bir adet kalem ya da koyu renk pastel boya da kullanabilirsiniz. Kurşun kalem, tükenmez kalem. Çünkü etrafına çizgi çizeceğiz bu nedenle. Ve pastel boyalarımız gerekli. Şimdi başlıyorum. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor ve bir büyüğünüzden yardım almanız gerekebilir. Bugün sizlerle horoz yapacağız ama kendimiz çizeceğiz bu boyama etkinliğini. Başlıyorum. Şöyle elimin etrafından çiziyorum. Ama tamamen elimi çizmeyeceğim. Dört parmağımı çizdikten sonra işaret parmağımı yanına inip bırakıyorum. Sadece baş parmağımı etrafından çizip bilek kısmıma doğru inip bırakıyorum. Şu şekilde burayı çizgiyi tamamlamadım. Çünkü oraya yine baş parmağım gibi bir şöyle sivri çıkıntı çizdim. Şimdi orayı çizgiyle kapatıyorum. Şu şekilde parmaklarımdan oraya kadar yine kapatıyorum. Şu şekilde. Ve en son elimin altını öylesine bir çizgiyle kapatıyorum. Şimdi gözünü de çizdikten sonra size gösteriyorum. Olabildiğince benzetmeye çalıştık. Şimdi boyamamıza geçiyoruz. Kırmızı pastel boyaya ihtiyacım var. Sizlere göstermek adına biraz hızlı boyamaya çalışıyorum. Turuncu renge ihtiyacım var. Çünkü gagasını boyamak istiyorum. Tabii ki renklerde özgürsünüz çocuklar. Ama ben olabildiğince horoza benzetmeye çalışıyorum. Ve bu nedenle uygun renklere boyamaya çalışıyorum. Şurayı boyadıktan sonra size tekrar göstermek istiyorum. Şöyle, evet, benzemeye başladı. Tekrar kırmızı renk kullanacağım. Üst kısımları boyamak istiyorum. Evde kendi resmimizi benzeterek kendimiz çizmiş olduk. Bugün değişik bir çalışma yapmış olduk. Benim çok hoşuma gittiği için sizlerle de paylaşmak istedim bu çalışmayı.
Evet. Sonra kırmızı renkten sonra da sarı renk kullanacağım. Çok keyifli çocuklar kendi çizdiğimiz etkinliği boyamak. Serbest resimden daha ayrı bir çalışma oldu. Farklı bir çalışma yarattık bugün. Evet, biraz hızlı boyamaya çalışıyorum. Hızlı boyadıkça biraz taşırmaya başladım. Ve son olarak sarı rengi alıyorum. Evet, çalışmam bitmek üzere. Sizler de beni izlerken boyayabilirsiniz etkinliğinizi. Ve bitirdim. Evet, bugün bu şekilde değişik bir çalışma yaptık çocuklar. Sizlerle horoz yapmaya çalıştık. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.